Merhaba güzel izleyiciler. Bir kez daha Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz diyorum. Sevgili dostlar, videonun küçük resmine bakarak videonun konusunu anlamış olmalısınız. Şimdi de Sıla Türkoğlu ile İbrahim İbrahim Ceyhan'ın evli olup olmadığını tartışacağız. Videoya başlamadan önce, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve bildirim zilini kapatın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yürekten çok teşekkür ederim. Kanala abone olduysanız lütfen yorum yapın ve videoyu nasıl beğendiğinizi bize bildirin. Sevgili dostlar, videomda izlediğiniz fotoğraflar. Bu fotoğrafları sosyal medyada da gördüm. Ben de sizin gibi bu resimleri görünce çok şaşırdım ve Halil İbrahim ile Sıla'nın evlendiğini düşündüm. Daha sonra araştırmaya başladım ve öyle bir şeyin olmadığını, bu resimlerin editlendiğini öğrendim. Sıla ile Halil'in evli olduğu iddiasında hiçbir gerçek yoktur. Ancak evli olmaları mümkün. Ancak bu henüz doğrulanmadı. Çünkü Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim ilişkileriyle ilgili resmi bir açıklama yapmadı. Sevgili dostlar, bu konudaki fikriniz nedir mutlaka yorumda anlatacağız. Kırmızı kalp.